DoctorB Örümcek Ağı Dermakozmetik Seti'den DoctorB Örümcek Ağı Kremi konuşmak istiyorum. Bu kremi neden çok seviyorum ve neden çok özel yaptı? Bu krem içerisinde bir maddesi var ve o ana maddesi cildinizi gençleştirecek, daha fazla sık olacak. Nedir o? Malus domestica. Malus domestica bir yeşil elma, İsviçre'den gelen bir maddesi. O çok çok nadir bir elma. Neden? Çünkü çok uzun sürüyor elma. Ölmüyor, bozulmuyor elması. Uzun sürmesi ve hücreleri uzun tutması, kök hücreler ekstrakttan yaptık bu kremi sizin için. Neden bu krem çok yardım edecek cildinizin? Sizin cildiniz kaç tane kat var ve o kat içerisinde hücreleriniz var. Hücreleriniz yaş farklı var. Ne kadar aşağı daha genç hücreleriniz, yukarı giderken yaşlarınız, hücreleriniz yaşlanıyor. Bu krem Malus Domestica'dan dolayı sizin hücreleriniz daha yavaş yaşlanacak. Daha fazla kolajen üretersiniz, daha fazla elastin, cildiniz daha pürüzsüz, daha güzel gözükecek. Bunu kullanması çok kolay. Bütün yüzünüz kullanabilirsiniz. Göz çevresi dahil, boyun, dekolte, ellerinizde ve kullanması da çok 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 kolay. Bu krem çok yoğun, çok zengin. İçinde hyaluronik asit var, vitaminler var. Cildiniz daha parlatmak için birkaç tane malzemeler. Beslenecek cildinizin. Gerçekten inanılmaz yoğun ve zengin bir kremi. Kullanmak için inanılmaz kolay. Böyle yapıyoruz. Zaten kokudan alacaksınız. Özel bir krem. Birazcık alıyoruz. Sürerken böyle yuvarlatarak masaj yapın yüzünüze. Ama her zaman aklınızda bunu olsun. Aşağı, yukarı doğru, ortadan dışarı doğru. Hemen sürdükten sonra zaten bir parlaklık, bir ferahlık hissedeceksiniz. Ama kreminiz daha güzel, daha derin nüfuz edebilmek için böyle bir hareket edelim. Pat pat vur, vuralım yüzünüze. Böyle tık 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 yaparsınız. Boyun, dekolte, ellerinizde de aynı şekilde. Kreminizin daha derin nüfuz edecek. Çünkü sizin kan dolaşımı, metabolizmi hızlandırıyor. Cildiniz kaç tane fark tipi var? Yağlı ciltler var, karma ciltler var, normal ciltler var, kuru ciltler var. Onlara göre sizi kullanmaya söyleyeceğim şimdi. Kuru ciltler mesela günde iki defa kullanabilirsiniz. Sabah ve akşam yüzünüz yıkandıktan sonra. Normal ciltler aynı şekilde sabah, akşam ya da sadece akşam bu seçenek var. Ama yağlı ve karma ciltler belki iki günde bir kullanabilirsiniz. Yağlı hissedersiniz sabah uyanınca daha az dozu kullanacaksınız ama rahatla kullanabilirsiniz.